Başladı. Görüyor musunuz? Ama dur bakalım, dur bakalım.
Bu şans bende.
Aa! Ay kırmızısı bana gelsin, bana gel.
Gelsene.
Kırmızı kırmızı top bana gel. Aa kırmızı.
Kırmızı. Ben gel, bana gel. Gel mor.
Aa.
Mor. Mor. Şans sende. Şans sende.
Gelmiyor.
Gelsene.
Gelmiyor. Hadi biraz onu bana ittirin. Hadi Ela onu bana ittir.
Hayır.
Hadi hadi hızlı hızlı bakalım.
Hayır.
Ay.
Gelsene.
Ay gelmedi. Bakalım kim kaç tane? Bakalım kaç tane?
5. 5. 5.
5 tane mi senin?
Evet.
Zerya senin 4 tane. Zerya 4 tane.
Ne?
Kazandı. <laughs> Ay, 4 tane kazanınca bile mutlu oldum.
8, 7.
Benim kaç?
5. 7.
7.
Evet. 8, 8.
Aa Nasibe kazandı. Bak bir tane ayağının yanında da var Nasibe.
Bak bak bak.
Evet. Bu defa 2 defa Nasibe kazanıyor ya. Allah Allah.
9. Ya başla. Hadi başla. Hadi.
Çevirelim bir kere o zaman. Ben birinciyim. Bence birinci geleceğim. Başla. Hadi Zerya, hadi Zerya, hadi. Aa benimki takıldı.
Şans şans. Hadi Nasiba. Hadi Nasiba.
Hayır, ben kazanıyorum.
Hayda hayda hayda.
Ben.
Hadi Nasiba.
Mavi kazanır. Kızlar ne yapıyorsunuz siz?
Oyun oynuyoruz.
Oyun mu oynuyorsunuz? Ne oyunu? Aa ne kadar güzel. Onlar ne öyle? Ay onlar ne kadar güzel resimler. Çok güzel. Ela bunlar o kumdan yaptığımız resimler değil miydi?
Onlar
Aa evet Nasibe seninki. Aa seninki balon, uçan balon.
bak.
Zerya seninki şemsiye var, kuş var. Yengeç değil mi Ela'nın adı? Evet yengeç var. Ben de her şeyi Ela'ya soruyorum. Bilmiyorum her şeyi.
Anne.
<gasps> Ne güzel güzel suratlar.
Anne benim çişim çıkıyor, bu çişim çürüdü.
Evet çünkü çürüyecek, onlar düşecek, yenisi çıkacak. Senin de dişin, evet. Bugün Galatasaray maçı var. Kızlar forma giymiş. Zerya'nın formasını bulmadık. O yüzden Zerya'ya sarı sarı giydirdik.
Anne Galatasaray 4 yıldız.
Evet Galatasaray 4 yıldız.
Gördün.
Peki kızlar bugün size bir sürprizim var. Bir oyun oynayacağız.
Nasıl boyun?
Bu oyunu, kurbağa oyunu. Dur bakalım. Güzel mi bir oyun mu?
Anne ama bu 4 kişilik 4.
Ama ben de oynayacağım.
Evet.
Ben oynamayayım mı? İstemiyor musun? Hadi o zaman oturalım bakalım.
Çalın.
Evet biz bunu açıp oynayalım bakalım. Kızlar bence en güzeli ben oynayacağım. Siz ne dersiniz?
Anne bence en güzeli ben oynayacağım.
Ay Zerya topları aldı bile. Efendim?
Bence en güzeli ben oynayacağım.
Bence ben oynayabilirim. Ela yanağına yapıştırmış çiçeği kırmızı sarı.
Anne.
Evet Ela bunu açabilir misin sen? Bakalım Ela açabilir mi? Ela'ya bakalım. Zerya sen niye mavi olmak istedin ki şimdi? Evet şimdi toplarımızı dökelim.
Ay.
Ama bekleyin ben de oynayacağım ya bir.
Ama aldı bir tane.
Kızlar. Hangisi aldı? Tam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dur bir saniye Ela.
Olur mu?
Kim aldı? Hadi.
B.
He, Zerya dur kızım, basma düğmeye, birlikte yapacağız ya. Onu koy buraya. Hadi ben bir saniye, ben hazır olunca başlayacağız. Ela hadi başlayalım, başladık. Ay arkadaşlar. Ay dur bir saniye, ben kazanacağım. Aa, Zerya sen yapamıyor musun? Ay ben çok güzel oynuyorum sanki. Ay gel gel, mor gelsin. Ay moru aldım aldım aldım. Hadi bir tane kaldı, sen de bana gel. Aa ben aldım.
Ay kazandım.
Aa bakar mısınız? Zerya 3 tane. Nasibe kaç? Aa Ela çok üzgün olmalı. Nasibe seninki de kaç tane?
Hep yan kazandı.
Dur bir saniye. Nasibe'de kaç tane var? 5 tane mi?
1, 2, 5 tane.
Tamam, sende 5 tane. Bende bir sürü tane. Dur bir saniye. Ay dur, bunları çıkaramadım, saymam lazım. Benimkilerimi almayın.
Kerem mi?
Ay, hayır kızlar, benimkimi almayın almayın.
Kerem mi?
Ama zaten alsanız bile ben kazanırım. Bak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15.
2, 6, 4, 2,
Bu durumda şampiyon kim oluyor? Tabii ki de ben oluyorum. Hayır Ela, sen şampiyon olmuyorsun.
Devam ediyorum.
Bir tane daha mı oynayalım? Tamam.
Evet.
Ama durun, daha başlamadık. Siz hemen başlıyorsunuz.
1, 2, 3.
Böyle olmaz. Hadi bakalım. Hadi yine arkadaşlar bana dua edin, ben kazanayım.
Hadi, hadi, hadi.
En çok... Aa benimki takıldı sanki. Bakalım. Ama dur Ela, sen çok yere vurduğun için bize gelmiyor toplar. Yapmayın yavaş.
Bana asla gelmiyor.
<laughs> Zerya'ya da gelmedi. Sen bana gel. Aa gelmedi. Ela bak sana geldi o.
Bana geldi. Bana da.
Zerya hiç kazanmadı. Zerya kaybetti bu oyunu. Ay. Yine bir tane Ela. Nasibe sana kaç tane? Şu an Nasibe sen kaç tane say bak.
Benim. Benim ben kalamadım ya. Bir Allah.
Aa, ama dur tamam.
Ben 3, 4, 5,
Tamam dur. Evet.
Bana
6, 7, 8, 9, 10.
hiç bana ya kaybettim buraya.
10. Bakalım benimki kaç tane Zerya? Tekrar sayalım. Bir saniye. 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve 13.
1, 2.
Kızlar yine ben kazandım. Ben 2 defa kazandım.
Başla, başla. Hadi başla.
Hadi istiyorsanız renkleri değiştirelim.
Anne, anne ama ben koymuyorum.
Değiştirdik zaten değil mi Ela? Sarısı benimdi normalde. Hadi başlayın.
Evet ama ben...
Hadi başlayın.
Ama da
Yap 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 Zerya, yap hadi yap yap.
3 onda. 3 onda.
Hadi. Dur bakalım.
La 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 la.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Gelin buraya, gelin, gelin.
<laughs> Ela senin kurbağa çok yemek yedi. Hadi gel bakalım, hadi gel bakalım. Sen de gel. Pembe gel, pembe gel, pembe gel.
Yanıma
Aa, bir tane kaldı. Onu da Nasibe aldı.
Bu kadar ne?
Kaç tane Zerya? Hay Zerya'nın sevinç çığlıkları. Bakalım Ela seninki kaç tane?
1,
Zerya'nın, dur bir saniye. Dur dur Nasibe, dur, karışmasınlar.
7 tane.
Dur, Zerya'nın kaç tane Zerya koysun?
Tane. 4 tane.
Zerya sen 6 tane, Nasibe sıra sende.
Ben kazandım. 1, Benimki 7 tane.
Evet.
3, 4, 5, 6, 7, 8,
8, 6, Ela 7.
7.
Nasibe birinci oldu bu durumda. Çünkü ben 3 tane.
10 tane. 8, 8, 8.
Evet, ben 3 tane.
Baştan
Hadi bir daha yapacağız. Bu defa bakalım.
Ben kırmızı istiyorum.
Tamam. Zerya onu koy kızım.
Vazgeçtim, bu olacak.
Tamam. 1, 2, 3. Hadi başlayalım bakalım. Başla başla. Hadi Zerya bas bas bas. Zerya bas Zerya bas. Hadi bakalım hadi bakalım. Hadi bakalım hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi Zerya hadi Zerya. Ay Zerya çok aldı. Bitti. Hadi bakalım Zerya sen kaç tane kazandın?
Kesin bu sefer ben kazanacağım.
Hadi bakalım. Zerya kaç tane?
1, 4, 4,
Aa, 4 tane. Ela kaç tane?
1, 2, 3, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
11.
Hadi ben 4.
Nasibe de 4. Ben kaç tane? Aa, ben 2, 4, 6. Ela bu defa sen kazandın. Hadi iyisin, yine şanslısın. Bu defa sen kazanmadın 4 tane.
Bana aday.
4 tane kazanılmıyor.
Kazandım. Kazandım.
Nasıl kazandın 4 tane?
Kazandım.
E tamam hadi sen kazandın. Hadi bir daha oynayacağım ama ben turuncu istiyorum. Değiştirelim, değiştirelim.
Ben mavi.
1, 2, 3. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Kurbağa, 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 kurbağa. Ham yap, ham yap.
Bana da, bana da.
Bakalım. Ay ben bir sürü aldım. Hadi yeşili de bana gelseydi. Aa yeşil. Aa Zerya.
Bu şans burada, burada, burada.
Ay bittiler bakalım kim kaç tane kazandı?
Gelsene.
Aa 2 tane Zerya, 2 tane.
Gel. Bana çok
Aa 3 tane. Sen kaç tane?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11.
11 tane. Ela sen kaç taneydi?
3.
2, 4, 6, 8, 9. Benimki 9 tane. Bu defa Nasibe kazandı. Birinci oldu. Tebrikler. Evet. Zerya sen kazanmadın.
Başla, başla. 1, 2, 3.
Var ya Ela sen direkt sayıyorsun başlamak için. Sen kendini hazır hisseder hissetmez başladı. Görüyor musunuz? Ama dur bakalım. Dur bakalım.
Bu şans bende.
Aa. Ay kırmızısı bana gelsin.
Gelsene.
Bana gel. Kırmızı kırmızı top bana gel. Aa kırmızı.
Kırmızı. Ben ya bana geldi. Gel mor, mor, mor.
Aa.
Şans sende. Şans sende.
Gelmiyor.
Gelsene.
Gelmiyor. Hadi biraz onu bana ittirin. Hadi Ela onu bana ittir.
Hayır.
Hadi hadi hızlı hızlı bakalım. Ay.
Gelsene.
Ay gelmedi. Bakalım kim kaç tane? Bakalım kaç tane?
5, 5.
5 tane mi senin?
Evet.
Zerya senin 4 tane. Zerya 4 tane. Kazandı. <laughs> Ay, 4 tane kazanınca bile mutlu oldum.
8, 7.
Benim kaç?
5. 7.
7.
Evet. 8, 8.
Aa, Nasibe kazandı. Bak bir tane ayağının yanında da var Nasibe.
Bak bak
Evet. Bu defa 2 defa Nasibe kazanıyor ya. Allah Allah.
9. Ya başla. Hadi başla. Hadi.
Çevirelim bir kere o zaman. Ben birinciyim. Bence birinci geleceğim. Başla. Hadi Zerya, hadi Zerya, hadi. Aa, benimki takıldı.
Şans şans. Hadi Nasibe. Hadi Nasibe.
Hayır, ben kazanıyorum.
Haydi haydi haydi.
Ben.
Hadi Nasibe.
Mavi kazanacak. Mavi kazanacağız, mavi.
Bal. Bal kırmızı kazanacağız.
Evet. Ay Zerya'yı gördünüz. Aa, ben kazandım. Ben kazandım. Bakalım kaç tane aldık. Bu defa da bakalım. Evet. Aa, o kadar uğraştım. 5 tanecik. Ela kaç tane? Sen de 4 tane.
6,
6. Yok, yine Nasibe kazandı.
5, 6, 7, 9.
Sen kazanma.
Hadi başla.
Nasibe kazandı.
9.
Yok, bence bu oyunda en başarılımız olan Nasibe'dir. Nasibe'yi çok güzel bir tebrik edelim. Ela, alkışlayalım lütfen Nasibe'yi.
1, 2, Hayır, hayır.
Ela kaç defa oynuyoruz, o kazandı. Kabul etmekten başka çaren yok.
Hayır.
Zerya, Zerya, Nasibe hep kazandı değil mi?
Evet, diyorum.
Sen kaç defa kazandın?
Okey, bakın.
Yalan söyleme, 3 defa kazanmadın, hiç kazanmadın. Hadi siz oynayın, ben sizi izleyeceğim bu defa. Zerya hızlı bas, hızlı bas. Evet Zerya hızlı bas. Bas bas bas. Öyle kazanılmıyor, basman lazım Zerya. Zerya bilmediği için biraz Zerya'yla işbirliği yapıyoruz. Zerya'yla işbirliği yapıyoruz. Aa, pembesi gel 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 gel. Kırmızısını da alalım.
Kırmızı. Bize gelsene.
Ver ver. Gel gel. Aha, gördünüz mü? Zerya bak bu defa inşallah sen kazanırsın. Senin için çok uğraştım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Evet. Aa, Nasibe'de çok var yine. 9, 10, 11, 12, 13.
Ben kazandım.
Ve yine Nasibe kazandı. Tebrik ediyoruz.
Ben kazandım bu.
Tebrik ediyoruz Nasibe'yi. Bu oyunda burada biter. Çünkü kazanamadınız. Nasibe seni çok tebrik ediyorum. Harikasın. Çak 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 çak. Çak, aferin kızıma. Tebrikler. Arkadaşlar.